Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tunus işi harika bir model çalışacağız. Bu modelle lifler, başka modeller, her şey yapabilirsiniz. Ee, saç bantları pek çok alanda kullanabilirsiniz. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Şöyle dört numarada bir tunus tığım var. Zincir çekerek modelime başlıyorum arkadaşlar. Çektiğim zincirlerin içerisinden şöyle klasik tunus ilmekleri çıkartıyorum. Şöyle başa kadar gelelim. Sonuncuyu da çıkartıyorum. Başta iki, sonra üç, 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 sonda bir, iki şeklinde bırakıyoruz. Şöyle bir zincir çektim. Yani iki artı üç, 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 iki şeklinde ilerliyoruz. Başa ve sona iki ilmek, ortalar hep üç ilmek. Şu şekilde tekrar sıra başına kadar geliyoruz arkadaşlar. Şöyle geldikten sonra ipimi öne alıyorum. Şu şekilde tekrar ilmekler çıkartıyorum. Bu sırayı da böyle tamamlayacağım. Bunu da aynı bu şekilde sıra başına kadar gelelim tekrar. Şöyle sıranın sonuna kadar geldim. Sonuncuyu da aldıktan sonra bir zincir çekiyorum. Yine başa kadar bu şekilde geliyorum.
Şimdi şöyle şöyle tekrar bakın, bunları buradan çıkarıp buradan bir ilmek alıyorum. Yeniden bu burayı yükseltmiş oluyorum aslında. Şu iki ilmekten bir tepeye bir aldım. iki tepeye bir aldım. üç kez ipimi geçiriyorum. Şu iki ilmekten bir, iki, üç kez ipimi geçiriyorum. Bu şekilde tamamlayalım. Sonuncuyu da yine birlikte yapalım diye bekledim. bir, iki, üç kez battıktan sonra şöyle şu kalan ikiyi de şu şekilde alıyorum. İkisini bir çıkartıyorum. Daha sonra tekrar buraya batıp bir daha yükseliyorum. Şöyle çıkartıyorum. Bir zincir çektim, çıkardım. Bakın. Bu püf noktalarına dikkatlice yaparsanız modeliniz gayet düzgün durur.
Bu şekilde buraya kadar gelmiş olduk. Şimdi şu tepelere tekrar bir, iki, üçer kez batacağım. Aynı şekilde devam ediyorum. Yine aynen devam arkadaşlar. Zaten modelin hepsi bu.
Bu şekilde dilediğiniz büyüklükte örebilirsiniz. Ben biraz yükseltip geleyim. Şöyle biraz büyüttüm. Yeniden aynı işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. Evet, modeli yükselttim. Model bu kadar arkadaşlar. Çok güzel ve farklı duruyor ve de kolay. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla ve mutlulukla kalın. Hoşça kalın.